Merhaba değerli dostlar. Bugün gerçekten mükemmel bir portföyle siz değerli müşterilerimizle karşı karşıyayız. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz. Şu anda Sinan'a çok teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. 700 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak. Hakikaten çok güzel bir villa sunumu için geldim. Gerçekten mükemmel bir yer. Tabii 106 metrekare temel oturumu var değerli arkadaşlar. Peyzaj mı istiyorsunuz? Havuz mu istiyorsunuz? Yani alan mı istiyorsun? Her şey mevcut. Sinan şöyle dış cephesini gösterdiğinde dört cephesinde kamera sistemlerimiz mevcut. Akıllı sistemle donatılmış. Gerçekten mükemmel bir ev. Havuz alanını görüyorsunuz. Çim alanlarını görüyorsunuz. Ama şöyle bir şey yapmış. Birinci katı tamamen loca tuğlaları dediğimiz tuğlayla kaplama yapmış. İkinci kata, yani iki katlı villamız zaten montalama sistemiyle yapılmış. İki tane galeri boşluğu mevcut. Akıllı sistemle donatılmış. Hakikaten çok güzel bir ev. Hatta şu anda veranda alanının üzerindeyiz. Bahçe alanı, oturma alanı üzerindeyiz. Tabii ahşap görünümlü seramikler döşenilmiş. Hakikaten çok güzel. Görebiliyorsunuz işte loca tuğlaları. Yani montalama sistemini yapmış. Sonra eskitme desen loca tuğlaları bilenler biliyor. Bu tuğlalar gerçekten çok kaliteli. Tabii güzel bir şekilde yapmış. Hem spot lambalarla, çıkmalarla hakikaten güzel. Güneş kırıcı vesaire hepsi mevcut. Bahçe duvarlarının üzerine gene çok güzel alüminyum korkuluk yapılmış, kare desenli. Bahçe alanı gördüğünüz üzere hakikaten çok geniş, çok güzel bir yer. Tabi bu kadar kaliteli olunca fiyata da yansıyor değerli arkadaşlar. Etraflıca dolaşmak istiyorum. Etraflıca bakmak istiyorum. Neden bakmak istiyorum? Hakikaten görmeye, yani ben gördüm ya, sizlerin de görmenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Tabi etraflı da dolaşırken burada akıllı sistem şeylerimiz hepsi mevcut. Kiler tarzında bir yer yapılmış. Devam edeceğiz. Şöyle otopark alanına doğru geliyoruz değerli arkadaşlar. Eksikler var tabi giriş kısmında, hani demir kapılar falan daha gelmedi. Geldi de montajı kaldı. Şu anda gördüğünüz üzere otopark giriş kapımızın kapıları hepsi geldi. Bunlar tamamen elektronik, yani butona basıp evin içerisine girebiliyorsunuz. Hazırsak şimdi yavaş yavaş evin içerisine doğru gidelim. Ama giriş mükemmel. Mükemmel bir mimar yapmış burayı. Hangi mimarsa kendilerine teşekkür ederim. Yani mimarı ve mühendisi veya bu projeyi tasarlayan arkadaş hakikaten çok güzel bir şekilde düşünmüş. Güzel bir şekilde yapmış. Binanın girişinde gördüğünüz üzere koridor oluşuyor. Yukarıya doğru teras kısmına kadar boşluk var. Orada da spot lambalar var. Gerçekten mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş. Çelik kapının girişindeyiz. Yarısı çelik kapı, yarısı cam, kırılmaz cam. Hakikaten kaliteli bir şekilde yapılmış. Tabi gözlüğümüzü çıkarıyoruz. İçeriye doğru geliyoruz değerli arkadaşlar. Kapımızı kapattıktan sonra Çok geniş bir koridor alanına sahibiz değerli arkadaşlar. Sinan dilersen ta oradan çekebiliyorsun. Tabi burada ne yapmış arkadaşımız? Burada hem böyle görüntü açısından evin içerisinde bile botanik bahçe tarzında bir şeyler düşünülmüş. Bunların etrafında şimdi led ışıklar gelmesi gerekiyor. Hatta kablolar dışarıda bitmeden biz de tanıtıma geldik. Güzel bir şekilde tanıtalım. Burada da gördüğünüz gibi sürgülü kapı vermiş. Koridor kısmını komple aydınlatabiliyor. Yerler granit malzeme kullanılmış. Merdiven altında gene botanik bir bahçe dizayn edilmiş. Gördüğünüz üzere kaktüs tarzında çiçekler, şeyler dizayn edilmiş. Ahşap merdiven verilmiş. Galeri boşluğunu görebiliyorsunuz. Galeri boşluğunda sarkan avizeleri görüyorsun. Hakikaten bugüne kadar tanıttığım en güzel villalardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir vestiyer alanımız var. Kılık kıyafet düzenleme, makyaj vesaire hepsi burada hazır. Akıllı ev demiştim değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemlerimiz burada gördüğünüz gibi. Burada uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun evin bütün her tarafını kontrol altına alabiliyorsunuz. Tabi giriş kısmına, odaya varmadan koridorda güzel bir banyo alanımız var. Hemen banyonun içerisine bir bakalım. Şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Teşekkür ederim, Sinan'a lambayı yaktı. Duşakabiniz bu şekilde. Klozet alanı gene antresit rengini andıracak güzel bir Hilton dolabı, led aynalarımız mevcut. Tavanda da güzel spot lambalar konulmuş. Hakikaten güzel bir villa. Giriş kısmında bir tane yatak odamız var değerli arkadaşlar. Daha salona, mutfağa varmadan hakikaten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Köşe konumunda gördüğünüz üzere yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Hemen burada da sürgülü kapı verilmiş. Veranda, terasa, balkona çıkış için gardırop bir şekilde düşünülmüş. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen şurada bir lamba yakmaya çalışıyorum. Evet, lambasını yaktığımda gardırobu vesaireyi hepsini çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere evet, gardırobumuz bu şekilde değerli dostlar. Hakikaten Aydın Didim Yeşiltepe bölgesindeyiz. Yani Akyeniköy mahallesinde bugüne kadar tanıttığım en güzel villalardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Burası bitti. Daha bitmedi de şimdi salon kısmına geçeceğiz. Salon kısmında gene zeminler antresit renginde granit döşenilmiş. Araya kuşak olarak da beyaz renk granitler döşenilmiş. Ortaya avize 1 ve 2 tane gün ışığı renginde led ışıklar. Tabi burada da güzel bir şöminemiz var. 2000 santigrat dereceye dayanıklı, yani turbo kazanlı güzel bir şöminemiz mevcut. Tabi burada çok güzel bir proje daha, yani başta ben söyledim, yani evi önce inceledik, sonra çekime başladık değerli arkadaşlar. Mimara, mühendise gerçekten teşekkür ederim. Didim'e böylesi evler yakışır, böyle projeler yakışır. Salonun içerisinde bir, iki tane sabit cam, Hatta 3 tane altı sabit, 4 tane altı sabit üstü çift açılımlı, bir tane de bahçeye çıkış için kapı var. Buradan salonun içerisinden mutfağa giriş var. Mutfağın ekstradan koridordan da girişi var. Şimdi hep beraber salondan mutfağa geçelim. Ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Aynı zamanda Sinan senden ricam, çelik kapıdan geldiğimizde koridor alanından da mutfağa geçişimiz var. Yani isterseniz koridor kısmından mutfağa girebilirsiniz. İsterseniz salondan gelebilirsiniz. Son derece modern, güzel bir ada mutfak tarzında yapılmış gördüğünüz üzere. Çimstone tezgahımız mevcut. Çizilmeyen lake malzemelerle kullanılmış. Hakikaten çok güzel bir mutfak var. Bütün tezgahı, yani banko dediğimiz komplesini çimstone'dan kullanmış. Antresit rengi düşünülmüş. Evyeye baktığımızda beyaz granit evye düşünülmüş. Tabi burada hemen set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz. Burada da evyenin karşısında sürgülü bir pencere düşünülmüş. Düşünebiliyor musunuz? Yani evyede bulaşık yıkarken veya kahve makinesinde kahvenizi hazırlarken şu bahçeyi görmek elbette çok güzel bir şekilde. Tabi burada modern yapı olduğu için kulp falan görmüyorsunuz. Hepsi tam modern bir şekilde dizayn edilmiş. Şuraya fırın, mikrodalga, tabi onun yanında da gördüğünüz üzere hemen şöyle açmak istiyorum, Sinan Bey göstersin. Çekmeceler demode oldu değerli arkadaşlar. Burada da kiler tarzında güzel bir şekilde düşünülmüş. Burada da dediğim gibi çift açılımlı yeni çıkan buzdolaplar için güzel buzdolabı yeri düşünülmüş. Hakikaten bölgenin iddia ediyorum en güzel villası değerli arkadaşlar. En güzel villası. Şimdi birinci katımızı elimizden geldikçe tanıttık, gösterdik. Düşünebiliyor musunuz? Bütün koridorda şöyle sensörlü spot lambalar var. Hakikaten insan yaşlanmaz bu tip evlerde kaldığından sonra. Şimdi botanik bahçelerimizi, yani evin içerisinde iki tane galeri boşluğumuz var. Sinan şuradan bir galeri boşluğumuz. Birisi burada, birisi de hemen Sinan'ın olduğu yerde iki tane galeri boşluğumuz var. Merdiven altında gene dediğim gibi botanik bahçe yapılmış. Basamaklar betondan değil de ahşaptan yapılmış. Demir ve ahşaptan. Bu da çok güzel olmuş. Tabii korkuluklara baktığımızda çift camlardan yapılmış. Bugüne kadar gördüğüm en güzel evlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. Şimdi duvar kısmına baktığımızda siz görmüyorsunuz, belki kadrajda almıyor. Burası komple mermeritle kaplı, yani yekpare bir şekilde, tabi desenler de verilmiş. Bura istediği şekilde çoluk çocuk ne olursa olsun ıslak bezle sildiğinizde parlak, güzel bir şekilde dizayn edilmiş değerli arkadaşlar. Basamaklar da normalde 5 tane geldiğinde sağınlık oluşuyor. Devam ediyoruz. Tekrar sağınlık oluşuyor. Yani döner merdiven değil. Ortadaki avizeye de zaten bayıldık. Şimdi üst kata çıktığımızda gördüğünüz üzere hakikaten, yani Sinan'dan ricam şöyle bir göstersin sizlere. Ta Sinan diğer kapıya kadar gel.
Gerek avize gerekse duvarların içerisinde kullanılan dekorlar hakikaten çok güzel. Çok mükemmel bir şekilde yapılmış. Dediğim gibi bölgenin en güzel evlerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Koridor kısmına geldiğimizde söylemiştim. Altta bir oda tanıttık. Şimdi burada 3 tane odamız var. Odalarımız her biri ebeveyn banyolu, giyinme odalı. Şimdi odalara geçmeden burada ne var? Çamaşır odası değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi, yanında işte çekmeceler, üstünde kirli veya temiz elbiselerinizi stok edebilecek şekilde dizayn edilmiş. Burada da çift açılımlı vasıtas pencere yapılmış. Gayet kullanışlı bir alan. Tabi odalara hiç girmeden genel banyo var. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gene duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız, ledli aynamız, tavana baktığımda hakikaten bayıldım. Kendim de inşaat yapıyorum. Aslında burada kopya çekip kendime ait bir şey yapmak istiyorum. Şimdi ikinci yatak odasının içerisindeyiz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde vavyen şeklinde düşünülmüş değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tabi lambaları yaktığımda gerek vavyen şeklindeki aplik lambalar gerekse tavandaki süsler gerçekten çok güzel. Aynı zamanda yangın sensörü de mevcut. Burada da telefon, televizyon sistemini yerleştirmiş. Hakikaten çok güzel. Arka tarafta da duvar kağıdıyla süslemiş. Gerçekten güzel olmuş. Yani ikinci odamızı, çamaşırhaneye, genel banyoyu tanıttıktan sonra bakabiliyor musunuz? Burada galeri boşluğumuz iki tane. Aşağıda da anlatmıştım. Hem burada hem de burada galeri boşluğumuz mevcut. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde ana yatak odası. Gene burada da şöminemiz mevcut değerli arkadaşlar. Gene dediğim gibi 2000 santigrat dereceye dayanıklı turbo kazanlı, son derece modern bir şekilde yapılmış. Tabi Çanakkale taşı dediğimiz taşlarla dekor edilmiş. Aralarda siyah granitler kullanılmış. Son derece modern bir şöminemiz mevcut. Kalorifer tesisatları içeride zaten yapılmış. Ortadaki avize hakikaten paha biçilmez şekilde güzel bir şekilde dizayn edilmiş. LED ışıklarımız keza öyle. Tabi gene vavyen şeklinde yatak başlarımız mevcut gördüğünüz üzere. Hemen şöyle açmam gerekiyor. Tabi ışık aydınlatma için de buradan yarısı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere bir penceremiz burada. Aynı şekilde ikinci penceremiz burada. Burada da bir Fransız balkonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere köşe başı yola bakan cephedeyiz. Aynı zamanda odamızda ne var? Odamızda hem giyinme odası hem ebeveyn banyosu var. Görebiliyor musunuz? Gördüğünüz üzere hem sağlı hem sollu iki tane dolabımız var. Çok amaçlı, çok kullanışlı değerli arkadaşlar. Tabi ebeveyn banyolu dedik. Banyoyu da göstermeden olmaz.
Zemin ve duş alanının olduğu üzere antresit rengi, diğeri açık renk olmak üzere şeffaf temper camla duşakabin içerisinde siyah karolaj kullanılmış gördüğünüz gibi. Gerçekten mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş. Klozet alanımız burada. Hilton dolabı. Yanında gene çok amaçlı, çok kullanışlı raflardan donatılmış bir dolap. Üstüne ayna, aynanın arkasında da gördüğünüz üzere etajerlerimiz mevcut değerli dostlar. Şimdi üçüncü yatak odamız bu şekilde. Sinan'ı bugün çok yordum. 2 gün malumunuz tatildeydim. Tatilim bitti. Bugün hızlı bir şekilde en güzel villalarından bir tanesini tanıtmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Koridor kısmındayız. Dördüncü odaya doğru gidiyoruz değerli arkadaşlar. Galeri boşluğundan bahsetmiştim. Şu anda koridor devam ediyor. Dördüncü odaya gitmek üzereyim. Tabii koridor aydınlatması için de boydan boya sürgülü pencereler konulmuş. Hakikaten güzel olmuş. Şimdi devam ediyoruz. Dördüncü odaya geçiyoruz. Dördüncü odaya geçtiğimizde videomuzu bağlayacağız. Dördüncü odamızın içerisine geldiğimizde değerli arkadaşlar hem bir Fransız balkonumuz var hem de normal balkona çıkışımız var. Tavanları görüyorsunuz. Hakikaten güzel. Gene vavyen şeklinde şöyle yatak başlarını açalım değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeyiz değerli arkadaşlar. Bugüne kadar tanıttığım en lüks villalardan bir tanesini siz değerli müşterilerimize tanıttık. Tabii eksiklerimiz olabilir, sürçülisan eylemiş olabiliriz değerli dostlar. İnsanız, hatalar insanlar içindir. Bugün böyle 700 metrekare arsa içerisinde, köşe başı bir arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak, birinci sınıf işçilikle yapılmış güzel bir ev sunumu için geldik. Yüzme havuzu olsun, özel otoparkı olsun, galeri boşlukları olsun, kullanılan malzeme olsun. Hakikaten çok güzel. Yani imrenerek bugün hatta evin içerisinde gezerken malzeme basmaya bile kıyamadığım derecede beğendiğim bir ev değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Miraç Emlak olarak biz her bütçeye uygun evleri tanıtmaya devam ediyoruz ki tanıtıyoruz da. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok zamanınızı aldım, farkındayım. Çok yordum, farkındayım. Belki yani konuşurken süreyi uzattığımı da fark ediyorum değerli arkadaşlar. Ama ev o kadar çok güzel ki, o kadar kaliteli bir şekilde yapılmış ki hani sürekli anlatmaya çalışıyorum. Sizlere daha güzel bir şekilde izah etmeye çalışıyorum değerli arkadaşlar. Elbette fiyatı önemlidir. Böyle bir güzel yerde oturmak Allah herkese nasip olsun. Başta bana da nasip etsin değerli arkadaşlar. Fiyatı 8 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. 8 milyon 500 bin TL. Elbette insan zorlanır böyle bir evi almakla ama imkan oldu muydu? Böyle bir evde oturmak gerçekten bana göre çok güzel. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.